Size hayatınızın yatırım tavsiyesini vereceğim dostlar. Bu videodan sonra tamamen bakış açınızı değiştireceksiniz. Şimdi biz insanlar olarak hep böyle kısa vade düşünen, günü kurtarmayı amaçlayan kişileriz. Genelde zihnimiz böyle çalışıyor. Mesela 2024 yılını düşündüğümüzde genelde kötü geçti dersiniz. Ama bir bakmışsınız ki yani toplamına baktığınızda 15-20 gün, belki taş çatlasın bir ayınız kötü geçmiştir ama geri kalan günler normal. Bazı günler daha iyi geçmiştir. Ama siz hep o küçük kırmızı noktalar, yani çerçevenin tamamındaki o küçük kırmızı noktalara odaklanmışsınızdır. Yani kötü geçen, umutsuz geçen, modunuz düşük günlere odaklanmışsınızdır ve onları büyütüp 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 ya 2024 yılı benim için kötü geçti dersiniz. Şimdi 2025 yılının ilk haftalarını da geride bırakıyoruz. Bu ilk geçirdiğiniz günler de biraz kötü olabilir. Ya ben yıla zaten iyi başlayamadım.
Ya ben yıla zaten iyi başlayamadım. O zaman ilerisi de böyle olacak.
O zaman ilerisi de böyle olacak gibi bir düşünceye de girmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla size öyle bir tavsiye vereceğim ki bugün, yani öyle bir metafor yapacağız ki tüm hayatınız boyunca uygulayabileceğiniz ve umudunuzu, motivasyonunuzu biraz artırabileceğiniz bir tavsiye olacak dostlar. Şimdi belki bilirsiniz ben birkaç yıldır finansal okuryazarlık üzerine çalışıyorum ve birçok bilgi edindim.
$22 billion in 3 hours! <laughs>
Dolayısıyla bilgiler arttıkça biraz daha işin teknik meselelerine girmeye başladım. Yani teknik analizler olsun, başka yatırım araçlarındaki teknik bilgiler olsun vesaire. Neyse bir gün bir programda bir şirkete bakarken o fiyat hareketlerini gözlemlemeye başladım ve hani biz teknik analizi niye kullanıyoruz? Şirketlerin fiyatlarını görebilmek ve gelecekte hangi fiyat hareketini sergileyebileceklerini görmek için bu programı kullanıyoruz. Sonra dedim ki ana dedim bu aynı bir insan hayatının göstergesi dedim. Yani düşmeler, çıkmalar vesaire. Sonra öyle bir metafor geliştirdim ki bu benim hayatımı baştan sona değiştirdi. Yani bakış açımı değiştirdi. Dolayısıyla bunu biraz daha geliştirip sizlere aktarmak istedim dostlar. Dolayısıyla siz bu videoyu anladığınızda, yani bu grafiklerde olduğu gibi insan hayatının da bu şekilde bir grafik sergilediğini anladığınızda aslında biraz daha motive, biraz daha geleceğe dair umutlu olacaksınız ve sizi biraz daha sorgulamaya, düşünmeye sevk edeceğini düşünüyorum dostlar. Size çok böyle teknik bir bilgi vermeyeceğim. Yani borsa bilgisi vermeyeceğim ama çok iyi bir yatırım tavsiyesi vereceğim. Bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir diye bir açıklama olmayacak. Bilakis bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesidir dostlar. Neyse ekranımıza geçelim ve size BİM şirketinden, yani BİMAŞ'tan bir grafik göstereceğim ve nasıl insan hayatına entegre edebiliriz bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi sizden bir ricam var. Bu kısmı dinlerken kendi hayatınızı düşünerek dinlemenizi istiyorum. Hiç bilmeyenler için anlatacağım. Buradaki kırmızı mumlar düşüşü, yeşil mumlar ise yükselişi simgeler ve şu anda borsanın kapanış gününde, yani cuma kapanışında 7 Şubat'ta fiyatımız 561 lira. Tabi buranın çok bir önemi yok. Şunu anlatacağım sadece. Bakın şuradaki kırmızı mumları görüyorsunuz. Bunlar düşüş. Bu arada günlük grafikteyiz. Yani son işte Eylül'den itibaren şu her bir mum bir günü simgeliyor aslında. 19 Eylül, 20 Eylül, 21 Eylül geldiğimiz noktada da 3, 4, 5, 6, 7 Şubat diye geçiyor. Yani günlük grafikteyiz. Her bir mumun anlamı bir gün demek oluyor. Bakın bazı günler düşmüş, bazı günler yükselmiş vesaire. Biz ocağın başından itibaren alacağız. Şimdi yeni yıla girdiğimizden dolayı bir aylık bir süre geçmiş oldu. Ocağa geliyorum burada. Şu aşağıdaki grafikten görüyorsunuz zaten. 1 Ocak. Yani şu kısımdayız. Bu kısımda bakın burada şimdi BİM biraz yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş Yükselmiş, düşmüş, yükselmiş. Kalemle çizecek olursak şöyle bir hareket sergilemiş oldu. Bakın şöyle geldi, gitti, şöyle geldi, gitti, geldi, gitti. Şimdi kendi hayatınızı düşünmenizi istiyorum. Özellikle 2025'ten yani yeni yıldan sonrayı düşünmenizi istiyorum. Şimdi motivasyonlu bir şekilde başladınız. Bu yıl benim yılım olacak falan. Birkaç gün geçirdiniz, sonra bir olay yaşadınız. Tak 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 düşmeye başladınız. Geldiniz ocağın 16-17'sine. Sonra neyse biraz daha toparladım dediniz. Yükseldiniz ama yine bir şeyler oldu. Motivasyonunuz düştü bu sefer. Düştünüz. Sonra dediniz ki bak yeni ay geliyor, bu sefer daha güzel olacak falan dediniz. Şubat'a güzel şekilde hazırlandınız. Yükseldiniz, yükseldiniz. Kitaplar okudunuz, çalışmalar yaptınız, videolar izlediniz, eğitimler aldınız falan, güzel gitmeye başladı. Sonra bir baktınız yine bir şey oldu. Bir düşmeye başladınız, toparlamaya başladınız vesaire. Arkadaşlar bakın, kısa vadede yani bir aylık bir süreçte muhtemelen birçoğunuz böyle bir hareket sergilemiştir. Veya birçoğunuz da şuradaki gibi sadece motivasyonlu bir şekilde, yani buranın Ocak Şubat olduğunu varsayalım. Böyle Ocak başladı, yeni yıl motivasyonuyla birkaç hafta devam ettiniz. İlk 3 hafta devam ettiniz. Sonra ya bu yılda olmayacak herhalde. Ailesel meseleler oldu. Kendimi iyi hissetmiyorum. Motivasyonum düşük. İşte ne bileyim ekonomi böyle şöyle falan dediniz ve motivasyonunuz çatır çatır düşmeye başladı. Grafiğiniz bu şekilde. Ve dediniz ki yani bakın BİM fiyatı 619-620 liralara kadar çıkmış, düşmüş 498 liralara kadar. Yani baktığınızda bir hisseden neredeyse 100-120 liralık bir kayıp oldu. Eğer bu şirkete yatırım yapmış olsaydınız. Kendinizi düşünün. Ben işte bu kadar yatırım yaptım, bu kadar plan yaptım vesaire. Takır takır düştüm. Geçmiş olsun, benden bir şey olmaz. Bu yıl böyle geçecek dediniz ve sonrasında çalışmayı bıraktınız. Bakın bu kısa vadeli, yani kaç günlük? Şuradan bakalım. 19 Eylül'den başlayıp işte 1 Ekim'e kadar 10 günlük bir düşüş olmuş burada. Ve kaç kayıp olmuş? Hemen kayba bakalım. Şuradan %22'lik bir kayıp olmuş. Kabataslak bir kayıp olmuş. Hisse fiyatı olarak. Tabii bunlar çok önemli değil. Sadece oran olarak söylemek istedim. Kısa vadede bu şekilde dediniz ki ben düştüm artık benden bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bakın size burada bir aylık ve burada da bir aylık grafiği göstermiş oldum. Bir ayda bunlar olabilir. Normal, sıkıntı yok. Gelelim uzun vadeye. Buradan aylık grafiği alıyorum. Yani artık her bir mum bir ayı ifade ediyor. Şöyle grafik görünümünü sıfırlıyorum. Şimdiki olayı görün. Bakın nasıl bir yükseliş var değil mi? Bak arada bir düşüşler olmuş ama yükselişler daha daim. Bak daha yükselişleri görebiliyoruz. Kalemle çizeyim yine. Bakın 3 Ekim 2022. Kabataslak seçtim şu an. 3 Ekim 2022'den itibaren bir başlamış. Bak bak böyle yükselmiş. Hatta burayı da geçtim. Bak burada da yükselmiş. Yani geldiğimiz noktada 7 Şubat'a kadar BİM şirketi yükselmiş. Şu arada yani hangi ay bu? Ağustos, Eylül, Ekim 3 aylık bir düşüş olmuş ama baktığımızda hisse fiyatı yani 2022'den itibaren 116'dayken geldi şu an 561 liralara. Yani arkadaşlar siz 2022'den itibaren hani kendinizi geliştirmeye başladınız diyelim. 2022'de hayatınız değişti. Artık daha böyle hedefsel, hedeflere odaklı bir şekilde hareket etmeye başladınız ve siz Geldiniz 3 yıl boyunca, hani 2025'e geldik ya, 3 yıl boyunca siz yüzde kaç yükseliş göstermiş olabilirsiniz biliyor musunuz? %384 yükselmişsiniz. Bakın buraya bakmıyorum. En son geldiğim noktaya bakıyorum. Çünkü şimdi siz buraya kadar geldiniz. Fiyatınız oldu 622 lira. Yani kişisel fiyat olarak bir fiyat belirleyin. Maddi olarak söylemeye çalışıyorum. Siz buraya kadar geldiniz. Sonra Allah korusun ya ailesel bir şey oldu. Birisini kaybettiniz. İşiniz battı. Mezuna kaldınız. Hani öğrenciyseniz mezuna kaldınız falan derken buradaki 3 aylık süreç sizin için kötü geçiyor olabilir. Ama bu demek değil ki ömrünüzün sonuna kadar böyle geçecek. Hayır, bak buradan başlamış, yükselmiş, yükselmiş. Bak arada düşüşler olmuş yine bak. Hasta olmuş olabilir, sıkıntılı bir şeyler olmuş olabilir. Ama genel olarak şirket yükselmiş. Yani demem oluyor ki arkadaşlar, buradaki kısa süreli düşüşlere takılmayın. Bu şirket iyi bir şirket olduğundan dolayı uzun vadede hep bir gelişim göstermiş durumda arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki küçük düşüşler çok da önemli değil arkadaşlar. Çünkü insansınız. Ve bu şirket temelleri güçlü bir şirket olduğundan dolayı, sürekli kendisine yatırım yaptığından dolayı, yeni işler yaptığından dolayı sürekli büyümüş oluyor. Bakın aynı insan hayatı gibi. Şimdi insan olarak da siz büyüyorsunuz. Aynı değilsiniz ki zaten 6 ayda bir bizim hücrelerimizle vesaire yenileniyoruz. Dolayısıyla bizim aynı kalmamız zaten mümkün değil. Düşsek de yükselsek de kendimize bir ortalama buluyoruz. Şimdi biz neden BİM'e yatırım yapıyoruz? Mesela BİM üzerinden konuşacak olursak BİM iyi bir şirket, kaliteli bir şirket, sürekli yatırım yapan bir şirket. Yani temeli sağlam olan bir şirket. Biz borsada para kazanmak istiyorsak temeli sağlam olan şirketlere yatırım yapmalıyız. Şimdi bizim kendi olarak, insan olarak da temelimiz sağlam olursa, yani yaşam amacımız olursa, hedeflerimiz net olursa, planlarımız net olursa, doğru bir plan yapabilirsek, doğru tekniklerle kendimizi tanıyıp o şekilde bir hayat sürersek kısa vadede düşüşler olsa bile uzun vadede biz sürekli kazanmak, sürekli yükseliş eğiliminde olmak durumundayız. Borsa uzun vadede kazandırma eğilimindedir. Uzun vadede yükselme eğilimindedir. Dolayısıyla biz de kendimizde bu olayı entegre edersek, yani bu durumu anlayabilirsek, kısa düşüşlerimiz olabilir, mod düşüklüklerimiz olabilir, hedeflerimize kısa vadede ulaşamayabiliriz, başarısızlıklarımız olabilir, iyi bir yatırım yapamamış olabiliriz. Fakat temelimiz sağlamsa ben 5 yıl önceki halim olmadığım gibi 2030'da da bugünkü halim gibi olmayacağım. Sürekli yükselmeye devam edeceğim. Yani anlık olarak böyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilirim. Yani günlük olarak kendimi analiz etmeye çalışırsam ben başarısız bir insanım. Mesela son birkaç gündür çok yoğun bir hayatım var ve belki bazı günler modum düşük olabiliyor. Yani çok zirvede değilim. Hatta ortalamanın bir tık altında bile olabilirim. Şimdi ben bugün için kendimi değerlendirecek olursam eyvah, Enes geçmiş olsun. Enes kötü biri. Enes iyi bir hayat yaşayamıyor. Enes'in yılı çok kötü geçiyor. Çok kötü başladı diyebiliriz. Dolayısıyla yapacağım şey tam olarak şu. Ben kendimi bildiğim için, temelim sağlam olduğu için kısa vadede bakmıyorum. Kısa vadede düşüşlerim olabilir. Çünkü ben bir insanım. İnsan olduğum için de hasta olabilirim, ağlayabilirim, bir şeyler yaşayabilirim. Bambaşka muhabbetler olabilir. Fakat yeri geldiğinde de çok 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 yükselebilirim. Anlık olarak da çok yükselebilirim. Fakat anlık yükseldiğimde de şunu çok iyi biliyorum. Burada uzun süre kalamayacağım. Çünkü insanız. Yani bir tane söz vardı. Ne diyordu? Sürekli sevinme, bu yükselişler uzun süreli değil. Sürekli düşersen Sen de endişe etme, geçici gibi bir muhabbet, bir cümle vardı. Dolayısıyla sürekli yükselirseniz çok sevinmeyin. Kısa vadelidir. Bir süre durursunuz, sonra aşağı inersiniz. Çok fazla diplerdeyseniz endişe etmeyin. Yine yükseleceksiniz ve bu şekilde volatil hareket, yani yükseliş düşmeli hareket sergileye sergileye kendi ortalamanızı bulacaksınız. Dolayısıyla siz eninde sonunda temeliniz sağlamsa kazanacaksınız. Nasıl borsada biz kazanıyorsak uzun vadede, insan olarak da hayat olarak da uzun vadede biz iyi yatırımlar yaparsak kazanmak zorundayız. Bu bir kuraldır. Bu dünyanın bir sistemidir. Her çalışana çalıştığının karşılığı verilir. Yani ticarette bir kuraldır bu. Verirsen alırsın, verirsen alırsın. Doğru verirsen iyi alırsın. İyi yatırım yaparsan karşılığını alırsın. Biz de kendimize, yani insan olarak kendimize iyi yatırım yaparsak karşılığını mutlaka alırız. Hiçbir şekilde boşa yatırım yapamayız ama biz bugün kitap okuduk. Yani bugün bir tane kitap bitirdik. Hadi ben değiştim. Ya da ne bileyim bugün finansla alakalı bir kitap okuduk. Hadi ben şimdi zengin mi oldum? Olamazsın. Bir günde yatırımın karşılığını alamazsın. Senin bugün okuduğun kitap belki 5 yıl sonra, belki 10 yıl sonra senin karşına iyi bir yatırım olarak dönecek. Dolayısıyla uzun vade yatırımlara odaklanın. Anlık düşüşlere, mod düşüklüklerine, başarısızlıklara odaklanmayın. Çok fazla uzatmadan aynı şeyleri tekrar ettiğimin farkındayım fakat noktayı iyi anlaşılsın istiyorum. Kendinize doğru yatırım yapın ve zamanı bırakın arkadaşlar. Sabredin, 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 mücadele etmeye devam edin. Şimdi biz borsa düşüyor diye borsa yatırım yapmayı bırakıyor muyuz? Hayır, bırakmıyoruz. Çünkü şunu biliyoruz ki borsa ne kadar düşerse düşsün eninde sonunda yükselecek ve yüzümüzü güldürecek. Şimdi borsada bir yatırım yapan arkadaşlarımız var. Şimdi borsa böyle çok düşük seviyelerde kaldığında ve insanları bezdirdiğinde insanlar takır takır zararına satış yapıp çıkmaya başlıyorlar. Biz diyoruz ki arkadaşlar çıkmayın. Borsada şu an evet düşük olabilir fakat düşüşlerde sabrederseniz, daha da eklemeye başlarsanız eninde sonunda kazanacaksınız. Borsa yükseliş zamanı geçtiğinde insanlar yatırım yapmaya başlıyor. Yani tepeden almaya başlıyorlar. Sonrasında düşüş olduğunda ben yanlış yatırım yaptım, param boşa gitti. Yanlış yerde yanlış yatırım yaparsan param boşa gider. Ama sen bu zamanlarda, yani atıyorum şu an 20'li yaşlardasındır. 20'li yaşlarında yatırım yaparsan belki şu an karşını alamayabilirsin ama 30'lu yaşlardan 40'lı yaşlardan sonra karşını alacaksın. Asıl o zaman kıymetli olacak. Çünkü sen yıllardır yatırım yaptın, mücadele ettin, sabrettin ama asıl kıymetli olan şey bu. Bir günde ünlü olabilirsin. Fakat uzun süreli ünlü olamayabilirsin. Ayağına bir taş takılır ve kimse seni hatırlamaz. Fakat uzun zamandır mücadele edip işte zaman zaman takipçin büyümüyordur, abonen artmıyordur ya da ne bileyim başka muhabbetler oluyordur ama zaman zaman inşa ede ede, yani step by step by giderek ünlü olursun. Şu an benim yaptığım mesele bu. Ben bir günde ünlü olmasını çok iyi biliyorum. TikTok'ta, Instagram'da ünlü olabilirim ben bir günde. Başka bir şey yapabilirim. Ama bana yakışmaz bu. Ve ben neye inanıyorum? Ben bu şekilde emin adımlarla devam ettikçe eninde sonunda benim buradaki kanalım da büyüyecek. Instagram'dan takipçilerim de artacak. Bundan endişe etmiyorum. Ben ne yapıyorum? Emin adımlarla uzun vadeli yatırımlar yapıyorum. Dolayısıyla siz de bu şekilde yatırımlar yaparsanız eninde sonunda kazanacaksınız. Size söz veriyorum arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Arkadaşlar siz bu şekilde düzenli yatırımlar yaparsanız, kitaplarınızı okursanız, mücadele ederseniz ve anlık düşüşlere takılmazsanız eninde sonunda kazanacaksınız. Tıpkı BİM'in kazandığı gibi veya başka şirket olabilir. Tüpraşı olabilir, Türk Traktörü olabilir, Türk Hava Yolları olabilir. Bunlar nasıl uzun vadede kazanıyorsa siz de uzun vadede kazanacaksınız. Borsayla insan ilişkisi de tam olarak bu dostlar. Size çok iyi bir yatırım tavsiyesi verdiğimi düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.